Evet, yanımızda şu anda Kayseri Erciyesspor Ant- e, Teknik Direktörü Mehmet Hocam var. Mehmet Bulut Hocam. Hocam bugün e, SporTürk'ün yetenekli gençleriyle maçta, maç yaptınız. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, tabii ki e, yeni bir araya gelen gençler, e, tabii onların uyum sorunu var. E, ama yetenekli oyuncular var işlerinde, gerçekten kaliteli oyuncular var. E, bizim için de iyi bir hazırlık maçı oldu. E, tabii ki bu gençler ilk maç sanırım. E, tabii ki zaman içerisinde maç sayısı arttıkça önümüzdeki günlerde daha böyle e, birbirlerini daha yakından tanırlar. Özelliklerini bilirler en azından. E, bizim için de iyi bir maç oldu. Onlar için de iyi oldu. E, iyi bir organizasyon, faydalı bir organizasyon. E, bizim için de e, hani buradan bulacağımız yetenekli oyuncularla bize de katkı sağlayacaklardır. E, içlerinde iki üç tane benim e, tespit ettiğim e, oyuncular var. Hakikaten e, e, bunlar zaman içerisinde e, daha da iyi olurlar. E, bizim için de fayda oldu. Sanırım sizin için de olmuş.
Hocam e, takımda e, Kayseri Erciyes takımı olarak gençlere önem verdiğinizi söylediniz. E, altyapıdaki gençlere yönelik herhangi bir çalışmanız var mı?
Şimdi tabii biz bizde bugün oynayan kadrodan e, altı tane altyapıdan gelen oyuncumuz var. Biz her zaman şunu savunuyoruz. Başarıya ulaşmak istiyorsanız aç oyuncularla, heyecanlı oyuncularla ulaşabilirsiniz. Biz buradan yola çıkarak hep genç oyunculara önem verdik. Bugüne kadar da başarılı olduk. E, o bakımdan biz Erciyesspor'un çizgisi bu. Çizgiyi değiştirdi zaten. E, sıkıntıya düştü Erciyesspor. E, biz sürekli bunu savunuyoruz. Bunda da başarılı oluyoruz. E, her zaman söylüyorum. Genç oyuncuyla dinamik, her, özellikle çağımız futbolu, günümüz futbolu yüksek tempoda oynanıyor. Bu yüksek tempoya da genç oyuncular ayak uydurur. O bakımdan e, e, genç gençlere, herkesin e, altyapılara, gençlere önem vermesi gerekiyor. Çünkü e, zor bir iş, e, finansı zor bir iş. E, fiyatlar Türkiye'de özellikle çok yüksek. Bizim de öyle mali gücümüz çok yüksek, iyi, iyi değil e, o bakımdan. E, gençlere e, önem veriyoruz. İyi bir altyapı tesisimiz var. E, buradan çıkacak gençlerle e, Türk futboluna kazandırmaya çalışıyoruz.
Evet, hocamıza teşekkür ediyoruz. Gerçekten Kayseri Erciyesspor'un bize göstermiş olduğu ilgiden dolayı başta Mehmet Bulut hocamıza e, ben SporTürk olarak teşekkür ediyorum. E, bugün güzel bir hazırlık karşılaşması oldu bizim için de. Hocamız da zaten e, gençleri izlediler. E, kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ligde biz Kayseri Erciyesspor'a başarılar diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten Avrupa'dan izliyoruz, gurur duyuyoruz.
Sağ olun. Eksik olmayın. Sağ olun. Sağ olun.
Tüm Avrupa'da yaşayan Türklerde.
Sağ olun.
Hocam sizlere ligde başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Yolunuz açık olsun diyoruz ligde de.
Sağ olun. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Başarılar, sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli SporTürk izleyicileri, şu anda Antalya'da kamp yapmaktayız. Antalya'da bulunan Diyarbakırspor Teknik Direktörü Murat Yiğiter'le birlikteyiz. Murat hocamızın öncelikle Diyarbakırspor'la ilgili görüşlerini almak istiyoruz. Evet Murat hocam, öncelikle takımla ilgili bize bir bilgi aktarabilir misiniz?
Valla ilk yarı itibariyle istediğimiz yerde bitirdik. Belki daha üst sıralarda bitirebilirdik ama yirmi yedi puanla altıncı sırada bitirdik. Devre arası kampındayız. Ortamımız gayet güzel. Burada Kornespor'un düzenlemiş olduğu turnuva var. Ona katılıyoruz. Bir problemimiz yok şu anda. Ee, üç tane transfer yapma durumumuz var. Bunlardan iki tanesini gerçekleştirdik. Bir tanesi kaldı. Eksikimiz bir o kaldı. Onu da tamamlarsak ideal düşündüğümüz kadro hemen hemen olacak. Zaten maç haftasına girdik. Burada bir son maçımız var. Antep Büyükşehir'le oynayacağız yarın. Ondan sonra lige başlayacağız. Allah nasip ederse.
Hocam bir de biz Avrupa Futbol SporTürk olarak, Avrupa Futbol Karması olarak Antalya'da kamp yapmakta bulunuyoruz ve e, bizim de e, getirmiş olduğumuz gurbetçi futbolcularımızla ilgili, bizim yaptığımız çalışmayla ilgili sizlere bir bilginizi alabilir miyim?
Valla ben dün sizle görüştüm. Daha önce belki görüşmüş olsa olabilseydik. Yani orada seksen dokuzlu, doksanlı, seksen sekizli futbolcular var. Onlar da Türk, Fransa, İngiltere, Hollanda. Buralardan topladığınız bir karma yapmışsınız. Belki bugün idmanınızı seyretmeye geleceğim. İnşallah orada iki veya üç yetenekli futbolcu bulabilirsek tabii biz de kendi bünyemize katmak isteriz. Öncelikle tabii hocamızın izin vermesi lazım. Yani böyle bir organize yapmışsınız. Çok güzel bir şey. İnşallah bunun devamı gelir. Oradaki gurbetçilerimize de faydalı olur.
Sizin hocam e, bu e, Avrupa karmasını e, yakından e, bir bilginiz e, ve takip, bir hoca olarak takip ediyorsunuz. E, SporTürk e, futbolcu arkadaşlarımıza e, tavsiyeniz nelerdir hocam?
Allah şimdi e, e, Türkiye Süper Ligi'nde bildiğiniz gibi gurbetçilere bir önem var. Hani en ufak bir çıkışta hemen üç büyükler kapıyorlar. Yani neden olmasın? Çünkü Avrupa futbolu biraz daha çok Alman. Alman liginde bir kısırlık var. Ondan dolayı işte Hamit var. Yani birçok örnek verebildiğimiz futbolcular var. Yani bu çocuklar da yetenekliyse öncelikle ben derim ki Türkiye'deki Süper Lig'de bulunan takımlar alsın. Yani yurt dışındaki takımlar değil de bizler sahip çıkalım. Bizlerle bir yerlere gelsinler.
Yani yetenekli gençler varsa inşallah biz de bugün idmanınızı seyretmeye geleceğiz. Sizin idmanınızı seyretmeye geleceğiz. İnşallah iyi bir şeyler olursa biz de bakacağız.
Peki hocam, biz de SporTürk ekibi olarak Diyarbakırspor'a e, başarılarımızı diliyoruz. E, ve sizin de ilginizden dolayı da teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.